Minecraft ama beyaza dokunmam yasak. Ah! Oh, az kalsın değiyorduk ya. Oh. Neyse arkadaşlar, şurada bir ağaç var. Şu ağacı kırsak güzel olur ama önce şu deliği kapatmamız lazım. Oh, güzel kapattık. Şimdi şu ağacı kıralım. Demir baltayla. <clears throat> Evet, şimdi buradan atlayabiliriz ama işimizi riske atmayıp odunlar koyalım. Evet, aldım. Şimdi altımı kırmak gibi bir düşünceye varmayacağım. Üstümdekileri kıracağım. Evet, bana bu kadar yeter arkadaşlar. Şimdi bunları craftlayayım. Evet, craftladım arkadaşlar. Şimdi şurada bir yeşillik var. Oraya doğru gideceğim. Size bir efekt göstereyim mi? Bunu kimse yapamaz benden iyi. Hazır mısınız? Hop. Battım. Ha!